Herkese merhabalar. Bu iki bin yirmi üç tarihli bir liralar piyasaya çıktı ve eline geçen vatandaşlarımızın da aklını karıştırdı. Birçok kişi bu paraların sahte veya hatalı olduğunu düşünmeye başladı. Oysa işin aslı oldukça farklı. Şimdi gelin size bu gerçeği anlatayım. Darphane Mart ayında bu bir liralarda bir değişikliğe gitti ve özelliklerini değiştirdi. İçindeki bakır, nikel, çinko oranları değiştirildi ve böylece maliyetten de yüzde otuz tasarruf sağlandı. Tabi sadece bununla kalınmadı. Aynı zamanda paranın ağırlığı da azaldı. Bu iki bin yirmi üç tarihli bir liralar artık altı nokta yedi gram. Eskiden sekiz nokta iki gramdı eski tarihli bir liralar. Ve, e, tabi sadece hafiflemedi, aynı zamanda inceldiler de. Paranın, e, kalınlığı da azaldı. Ve bir değişiklik daha var. E, artık paranın bu kenar kısmında lale figürü ve T C yazısı yok. Ve tabi içindeki metal oranlarının değişmesiyle birlikte artık paradan çıkan ses de değişti. Ee, ve tabii ki, e, ne demiştik? Darphane Mart ayında bu değişikliğe gitti. Yani bu iki bin yirmi üç tarihli bir liralardan artık iki çeşit var. Bir eski tip olanlar, yani daha ağır, daha kalın. Bir de bu şekilde daha hafif ve daha ince olanlar var. Ee, Darphane elli kuruşlarda da bir değişikliğe gitti fakat, e, oradaki bilgi tam olarak net değil. Daha doğrusu para benim elime geçmedi. Henüz inceleme imkanım olmadı. Onun için şu an o konuda bir bilgi veremiyorum. Ama yirmi beş kuruş, on kuruş ve beş kuruşlarla ilgili de bir çalışma yapıldığını duydum. E, paralar elime geçtiğinde ve incelediğimde yine size böyle detaylı bilgiler vereceğim. Yani kısacası söylemek gerekirse bu iki bin yirmi üç tarihli bir liraların daha hafif, daha ince olanları ve kenar kısmı boş olanları sahte veya hatalı değiller. Darphane'nin, e, yeni basımı artık bu şekilde. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya ve böyle bilgilendirici videolar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Destek olmak için de lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.